Adamlar doğayı kendi haline bırakmışlar diyelim. Dışarıda şehir yok. Starda mesela geçmiş mesela o zaman bir şey bakmıyor sana. Kendi starda oturuyor sana. Gölcük metal.
Aha.
Onlar nerede ki? Onlar yakın diyordu adamlar.
Onlar da yakında bir yerlerde kalacak
Sınava görev almayın diye işte hani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan biraz bir şey
Bizim dersimiz Arkadaş evet.
Sınava hariç
Bu telefon bilmiyor mu? Bu senin arkadaşı?
Yaparsa olur.
Volkan telefonu var.
Bölden sonra birazcık daha sınav olursa sınav olmayan bir şey.
Sabah zaten çok soğuk olmuyor ha. Olmazsa sıkıntı yok ama öyle.
Evet, şimdi devam mesajı.
Az önce
Tamam, onlar kalabilir.
anladım.
Şey şu kal.
Siz de gençler. Aynen bir işini açsınlar.
Panoları buradan çıkarıp yapabilirsin.
Biraz bu Hazır mı yapacaksın? Olur mu öyle?
Ama şöyle
Drone yapıp yarıştıralım mı?
Kendi anlamsızca.
Ya bir tanesini daha ayarlarız. İki gözlük takarsınız, en azından görüntüyü falan alırsınız.
Tamam, Kayboldu, yapamayacağız.
Sıkıntı olmaz. Biraz pilotluk geliştirilir. Bir adım dön vesaire.
Ya burada toplu fotoğraf almayacak sizden.
Hemen
Hemen alayım.
Burada bir sıkıntı var Egemen. Bunu düzeltmem lazım.
Evet abi, internet açmamız Ha, şey, Tamam, doğru.
Yok yok, internet buranın Wi-Fi'ye bağlanması lazım.
Zaten sıkıntı yok.
Bir metre tekrar yapın.
4-6 Kasım 2022 tarihleri arasında Romanya'nın başkenti Bükreş'te düzenlenen International RoboFest Robo Challenge yarışmasında kurumumuzun ROBİLSA takımı kendi kategorisinde dünya birinciliğini elde etti. Takımımız yarışmaya İHA kategorisinden katıldı. İHA'da kodlama yaparak ona çeşitli görevler tanıtılarak yarışma içinde performans göstermesine yönelik bir yarışmaydı. Bu performansta birincilik sağlayarak dünya birinciliğini sağlayan, aynı zamanda bayrağımızın orada dalgalanmasıyla bizi gururlandıran takımımızın danışman öğretmenlerini, öğrencilerini tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Dumlupınar Bilim ve Sanat Merkezi olarak sadece bu yıl değil, uzun yıllardır ulusal anlamda birçok yarışmada ilimizi temsil ederek Türkiye dereceleri elde ettik. En büyük hedefimiz de uluslararası bir alanda ilimizin adını duyurmak, bayrağımızı dalgalandırmaktı. Bu yıl bunu da gerçekleştirdik. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha büyük hedeflerde çalışmaya devam edeceğiz.
Takımımız Robilsa'nın üyesiyim. ROBİLSA Dumlupınar Bilim ve Sanat Merkezi'nde 2016 yılında kurulan bir teknoloji takımı ve 28 kişiyiz. Arkadaşlarımızla burada bilim ve teknoloji alanında çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
2016 yılından beri ROBİLSA takımının bir üyesiyim. 2016 yılında ilk kez katıldığımız Bibliotek yarışması, ondan sonra düzenlenen TÜBİTAK liseler arası ve ortaokullar arası araştırma yarışmalarında, Teknofest'te insanlık yararına teknolojiler, sualtı teknolojileri ve liseler arası insan hava aracı yarışmalarına defalarca katıldık ve defalarca da Türkiye derecesi aldık.
Bu yıl Bükreş'e giderek Bükreş'te düzenlenen 16 ülkeden katılımın olduğu, 100 takımın katıldığı bir yarışmaya gittik. Burada Air Race kategorisine katıldık ve kategoride birinci olduk. Bu kategoride amacımız yaptığımız drone ile beraber bir çizgiyi izleyerek tamamen otonom bir şekilde hareket etmekti. Ve bu görevi en başarılı bir şekilde tamamlayarak yarışmada birinci olduk. Yarışmada hem Afyon'umuzu hem de ülkemizi, Türkiye'mizi temsil ederek hem kendimizi hem de ülkemizi gururlandırmış olduk. Birincilik yerinde de bayrağımızı gururla açmış olduk.